Evet arkadaşlar, size yeni aldığım kamerayı tanıtacağım. Kameramız P C yedi yüz otuz
Evet, markası da Victure.
ve logosu da burada. Bu I P kamera olarak geçiyor. I P kamera geçiyor.
Aynı zamanda e, telefonunuza yükleyebileceğiniz bir aplikasyonla uzaktan gelen gideni de kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, bu da kitapçığı, manual'ı. P C yedi yüz otuz. Parçalara bakalım. Ee, bu fişi. Kablo üç metre arkadaşlar. Gerçekten, e, yeteri kadar bence uzayacak. üç metre. Evet. Kameramızın, e, lensi, ana gövde uçları.
Evet, bu gördüğünüz kablolu Ethernet girişi. Diğer uçlarda kablo girişleri, elektrik girişleri ve aynı zamanda da e, reset düğmesi.
Açtıktan sonra evet, bu düğme. Buna basılı tutacaksınız birkaç dakika. Bir ona kadar sayın içinizden. Ve bırakın. Kapağı da kapatabilirsiniz. Bu şekilde kameraya reset atmış oluyorsunuz. Kamera üzerine monte edilen ayrı bir aparat şeklinde anteni bulunmakta. Bu anteni buraya monte edip flexible sağa ve sola hareket de ettirebiliyorsunuz. Bunlar da kabloların bağlantı uçları, kapatma kapakları. E, bu yapışkanlar, bu da e, plastik korumalar. Bunlar da monte edeceğiniz yer için kullanacağınız dubel ve vidalarıyla beraber yan yana. Bunlar korumak için işe yarıyor. Gördüğünüz gibi bütün aparatlar burada.
Bir de monte edilmiş haliyle kameraya bakın. E, monte edilmiş hali bu şekilde kameranın ayarı yapılıyor. Bu alt kısmı da S D kartının giriş yeri. Like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmanızı da rica edeceğim kanalıma. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.